Merhabalar. Tiyatro bin yüz on iki Garaj'dan herkese selamlar. Ben Cengiz Sezgin. Size bugün ben de bir anımı anlatmak istiyorum. Şimdi tüm renkler hasretinle dolu. Hani sevinçle hüznün bir arada yaşandığı zamanlar vardır. İşte bugünlerde ben de böyle bir iki rengi bir arada yaşıyorum. Akşam telefonum çalıyor. Karşıda tanıdık, hüzünlü, uzaklardan bir ses. Ablam Işılay Karagöz. Her zamanki gibi biraz sohbet ediyoruz. Sonra Enver abiden bahsediyoruz. Yeni çıkacak kitabını eski öğrencilerinden biri olarak benim de söyleyeceğim birkaç şey olabileceğini düşündüğünü söylüyor. Boğazım kuruyor. Seviniyorum masmavi, Enver Karagöz, abim, öğretmenim, yol arkadaşım. Hüzünleniyorum ağır, gri. Keşke, keşke yaşıyor olsaydı. yetmişli yılların sıcak günlerinde ortaokulda pek başarılı bir öğrenci sayılmazdım. Anadolu'nun küçük ama Türkiye Devrimci Hareketi'nin yeri unutulmayacak kadar büyük insanların yetiştirdiği Artvin'deyim. Oturduğumuz mahalle karşı komşum, aynı zamanda sınıf arkadaşım Esral Karagöz'de çok güzel günlerimiz oldu. Bir gün yine evindeyim. Babası ilkokul öğretmeni Sabit Karagöz, esprili, sıcak ve bizimle sürekli şakalaşan bir babaydı. Eğleniyoruz. Sonra bir gün Esral'lere amcasının oğlu Enver Karagöz ve Ersin Karagöz geliyor. Yerleşiyorlar. Öğretmen olmuş ve Artvin'e tayin olmuştu. Ve benim de öğretmenim olmuştu. Enver Hoca'nın odasına ilk kez giriyorum. O da beyaz badanalı, kerpiç duvarları olan bir oda. Ama odanın bir duvarı olduğu gibi kitaplar dizili. O zaman aklımdan sanki bu Enver Karagöz ne kadar zengin ve öğretmen maaşıyla bu kadar kitabını nasıl almış diye geçirdim. Ve benim şaşkınlığımı fark edip hemen yataktan doğrulup sarılıp öpüyor ve kitaplığından bir kitap veriyor. Kuyucaklı Yusuf. Oku, sonra bana anlatırsın.
Ben yeni öğretmenimiz gelmiş, sınav hemen başladı diye biraz gergin, biraz tedirgin kitabı alıp hemen eve gidiyorum ve okumaya başlıyorum. Sonra kitabı sevdim, tek soru. Sevdim. Bana verdiği tüm kitapları okudum. Okulda sert, kuralcı, canımıza okuyan Enver hocamız. Akşamları odasında şakalarıyla, yoldaşlığıyla Enver abim oluveriyordu. Beraber geçirdiğimiz tüm zamanları çok sevdim. İyi ki tanımışım. İyi ki senin öğrencin olmuşum. Çünkü edebiyat öğretmen olman dolayısıyla da tiyatroyu, sanatı, Nazım Hikmet'i, Rıfat Ilgaz'ı, Sabahattin Ali'yi sevdirdin bana. Işıklar içinde uyu güzel abim, güzel öğretmenim, yol arkadaşım Enver Karagöz. Enver Karagöz için bunları yazdım. Bir kitabı çıktı, Direnç Gülü. Okumanızı tavsiye ederim. Ve Enver Karagöz'ün kısacık yaşamında aslında çok sevdiğimiz bir e, Mamak türküsü var. O türküde bir şiiri de var Enver hocamızın. Onu da okumak istiyorum size. Ben hep on yedi yaşındayım. Her ayak sesinde ürperirim. Demir kapının her açılışında göğsümün kafesine sığmaz yüreğim. Her türlüsünü tattım acıların, ayrılıkların. Her şeye biraz alıştım. Bir seni beklerken kendimi yenemedim. Evet, Enver Karagöz çok güzel bir insandı. on iki Eylül işkencehanelerinde hiç konuşmadı. Konuşmadığı için işkenceciler boğazından aşağıya kaynar su dökerek gırtlağını ve ses tellerini yok ettiler. Ama o inadına bir on yıl daha yaşadı. on yıl daha insanlara bir şeyler anlatmak için o kısık çıkmayan sesiyle haykırmaya başladı. Seni seviyorum Enver öğretmenim. Yıldızlar yoldaşın olsun. Teşekkür ederim.